Evet, herkese merhabalar arkadaşlar, ben Alican Sayın. Yarın Allah'ın izniyle yüzde yüz bir yağmur gösteriyor. Onun için tüm köy bir anda seferberlik ilan ettik. Bir önce gübreleri atmak istiyoruz. Şu anda traktörümüz T T dört elli beş ile dört altmış beş ile sekiz yüz litrelik gübre dağıtma makinesiyle birazdan işlemlere başlayacağız arkadaşlar. Bu otuz üçlük gübre arkadaşlar. otuz üç olarak geçiyor. İçinde hem azot hem nitrat var. iki saatten beri işlemimize devam ediyoruz. Yani saatte otuz otuz beş dönüm falan, yani kırk beş elli dekar kadar atabiliyoruz. Seri işlem oluyor çünkü makinemiz büyük, traktörümüz büyük. E, tarlalar da büyük olduğu zaman işlem çok hızlı bir şekilde oluyor. Arpalarımızın durumu şu şekilde arkadaşlar şu an. Dondan dolayı sararmalar, kurumalar var ama güneşi gördükçe arpamız kendine geliyor. İnşallah bir de yarın yağmur yağarsa attığımız gübrelerin üstüne bir hafta sonra bu ekinleri tanıyamayız. Evet arkadaşlar, şu anda gübremiz, her şeyimiz hazır Allah'ın izniyle. İşlemimize devam edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek makinemizi çalıştırıyoruz. Şu anda yaklaşık dekara yirmi kilo, dönüme ise otuz otuz iki kilo arasında bir gübre atıyoruz. İkinci vites devir on beşte gübremizi atıyoruz arkadaşlar. Ya şimdi şu tarlada dört kere gelip gitti mi bu tarla bitiyor arkadaşlar. İş genişliğimiz sekiz sekiz on altı metre. Yani çift pervaneli bir makine olması çok büyük bir avantaj. Küçük tarlalarda biraz sıkıntı yaşıyoruz. Neden? Çünkü zaten bir kere gidiyorsun ama ince bir yer kalıyor. Mecbur iki kere gidip gelmek zorunda kalıyorsun. Onda da biraz kısıyoruz makineyi. Bir şekilde ayarlıyoruz ama büyük tarlalarda, yani bu tarz tarlalarda mükemmel bir makine. Gübremizi çok fazla dışarı atmak istemiyorum arkadaşlar. Gübrenin torbası bize bu sene nakit parası beş yüz altmış T L'ye geldi. Çok ciddi rakamlar arkadaşlar. yüzde iki yüze yakın bir zam söz konusu. Ama dediğim gibi inşallah harmanda ekinlerimiz güzel olur. Fiyat da biraz yüksek olursa yüzümüz güler. Aksi halde ciddi sıkıntılar çekecek Türkiye çiftçisi. Hemen tarlamızı şu şekilde bölüyorum. Hemen buradan devam. İlk önce dikey geçişleri yapıyorum arkadaşlar. En son yastıklama kısımlarına bir tur daha döneceğim. Öyle yapmak daha sağlıklı. Her yere homojen olarak düşüyor. Şu anda ben burayı göz hizası, yani altı yedi metre falan tekabül geliyor benim hesabıma göre. Hani bir tık fazla gübre atıyorum. Fazladan zarar gelmez arkadaşlar. Zaten normalde otuz beş kırk kilo atmamız gereken gübreyi biz şu an otuz otuz beş kiloya kadar düşürmüş durumdayız maddi yönden. Yani inşallah yani güzel olur arkadaşlar. Yarın yüzde yüz yağmur gösteriyor. Allah'ım yağmuru verirse dediğim gibi ekinleri biz bir hafta sonra tanıyamayız. Ara sıra kontrol ediyorum herhangi bir aksilik falan var mı diye. Allah'a şükür sabahtan beri atıyorum, herhangi bir aksilik yaşamadım.
Yani makinenin hidrolik olması, büyük olması çok güzel. Dönüm başına geldim mi kapatıyorum makinamı. Tekrar çizime giriyorum, hizama giriyorum. Ondan sonra makinamı aynen şu şekil açıyorum. Ve işlemime devam ediyorum. Yani teknolojiyi kullanıyoruz arkadaşlar. Teknolojiyi kullanıyoruz ama ciddi anlamda e, ekonomik sorunlar yaşıyoruz çiftçiler olarak. Allah bugünlerimizi aratmasın arkadaşlar. Hani geri geldi kooperatifte gübre bulamadık. Şu an kooperatiflerde hayvan yemi bulamıyoruz arkadaşlar mesela. Haftalardır, neredeyse iki aya yakın bir süredir kooperatifte hayvan yemi yok. Sıkıntı yaşıyoruz. Gidiyoruz diğer firmalardan alıyoruz. Onlar da fırsatçı. İster istemez yemi devamlı yükseltiyorlar. Sonuçta özel firma, kimse bir şey diyemiyor. Ama şu an için Allah'ın izniyle her şey yolunda. Ekinlerimiz güzel yani ekinlerimizde öyle kötü bir sorun yok özellikle arpalarda. Ama buğdaylarda Cüneyt abinin de dediği gibi pas hastalığı olabilir. İnşallah herhangi bir aksilik, hata, kaza, problem yaşamayız. Bitki biraz uzun olduğu için az çok hizalar belli oluyor. Yani eskiden köydeki büyüklerimiz diyor hani biz gübreye atmaya, zehir atmaya girdiğimizde ekin tekerleğin yarısına kadar gelir diyorlar. Ama ben köye geldim geleli hiç öyle bir ekin görmedim. Eskidenmiş. Artık küresel ısınma bir yandan, gübreler, kimyasallar bir yandan, toprak bayağı bir zedelenmiş, yıpranmış bir vaziyette. Bu ne tilki yuvasına benziyor. Tavşan yuvası var herhalde. Hatırlarsanız bu tarlayı sürerken tavşan kalkmıştı bu tarlada. Kanaldaki videolarda bu video tavşan kalktı diye vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ama işlemlere gelince arkadaşlar işlemler güzel, kolay. Makineyi ilk başta yedi numaralı ayarda attım. Normalde üre nitrat atarken yedi numara tam denk geliyordu. Ama bu NitroPower otuz üçlük gübre olduğu için biraz daha iri tanecikli. İri tanecikli olduğu için de daha yavaş düşüyor aşağıya. Onun için makinenin ayarını sekize getirdim arkadaşlar. sekiz numaralı ayarda atıyorum. sekizde de yanlış hatırlamıyorsam dekara yirmi iki kilo yazıyor. Yani görüyorsunuz tarlada beş dakika olmadı. Burası on sekiz dekar bir tarla. Hemen bitti. Normalde iki traktör geliyorduk ama bu makineyi aldığımdan beri ikinci traktöre gerek yok. Zaten içine on yedi yirmi çuval gübre alıyor. E yirmi çuval da zaten benim iki tane, hangi bölgeye gidersem gideyim iki tane tarlamı atıyor rahatlıkla. Nitro Power'ı ben ilk defa kullandım arkadaşlar. Yani daha öncesinden herhangi bir tecrübem yok ama güzel bir gübre olduğunu biliyorum. Çünkü bayağı kullanan var bölgemizde. Herhalde kötü olsa bu kadar insan kullanmaz.
Şimdi bu tarlanın şu tarafı üçgende kalıyor arkadaşlar. Yukarıdan geldiği zaman aşağıda, aşağıdan yukarı giderken de bu tarafı üçgen kalıyor. Şu bölgeye tekrar geleceğiz. Zaten buraya az çok atar da. Çizgimiz şu tarafta kaldı aynen. Şöyle biraz daha yaklaşsam daha güzel olacak. Ben şöyle iyice yaklaşayım buraya. Aynen. Burayı sürerken şu bölüm özellikle taş çıkıyor, kireç çıkıyor devamlı. Ondan buranın ekimi yaklaşık bir dekar kadar zayıf oluyor. Ama genel olarak tarla güzel bir tarla. Ama dediğim gibi biz kuru tarım yapıyoruz arkadaşlar. Bölgemizde su sıkıntısı olduğu için biz kuru tarım yapan, genel olarak kuru tarım yapan bir sektörüz. Bakın şimdi tarlamın yüzde seksenini bitirdim. Geri kalanında da şu şekil yastıklama olarak atıyorum. Çok fazla zıplayamadım çünkü makine içerisinde bayağı bir gübre var. Yollarda falan dikkatli geliyorum. Yani yavaş yavaş geliyorum, Allah korusun. İçinde gübre varken kırılsa makinenin kırıldığına mı üzüleceksin? İçindeki gübrenin yere saçıldığına mı üzüleceksin? Vallahi neye üzüleceğimizi şaşırırız. Allah kaza bela vermesin hiçbir çiftçimize. Çünkü zaten herkes şurasına kadar dolu. Benim boyum zaten bir altmış sekiz. Çabuk burama geliyor. Evet arkadaşlar. Son büyük tarlamıza geldik. Tarlanın ortasından su yürümüş arkadaşlar. Buraya da güzel yağış olmuş. Ama tarla pek hoşuma gitmedi ya. Burası biraz seyrek gibi. Ama şu civardaki arpaların tamamı böyle. Buğdaylar güzel olmuş. Ama arpalarda biraz bir seyrek, seyrek geldi yani benim gözüme. Çok içime sinmedi. İlk defa böyle bir tarlamı gördüm. Diğer tarlalar Allah'a şükür çok güzel. Ama dediğim gibi bu tarla biraz şey olmuş. Herhalde donma elledi, ne oldu? Hayırlısı bakalım. Biz yine gübremizi atalım. Sonrasında Allah kerim diyelim. Sıra başına geldikten sonra hemen dönüyoruz. Ve gübremizi tekrar açıyoruz. Da keşke bir çuval daha gübre alsaymışım yanıma. Valla içinde çok az gübre var. İnşallah tam denk gelir. Yani hesaba göre denk gelmesi lazım da. Hani dönüyoruz, arayı tam tutamıyoruz vesaire. Ufak tefek aksilikler oluyor. Bu da tabi ham madde kaybına neden oluyor bize. Bakın su nasıl yürümüş buradan. Böyle yukarıdan geliyor. Bu taraf biraz daha güzel olmuş da şu taraf nedense sırt olan yer daha şey düşük. Karşıda amcaoğlum Mesut abim var.
Vallahi herkes arı gibi arıl arıl çalışıyor. Ama vallahi güzel ekmişim tarlayı arkadaşlar. Bu tarlanın ekiliş videosu da kanalda var.
İçindeki kalan on numara.
Çizgiler mizler o parçaları ezeyim ben arkadaşlar. Yani gübre akışı rahat olsun. Bunlar çuvalların içinde böyle topaçlar kalıyor. Elekten aşağı geçmiyor. Tam yetecek gübre ya. Vallahi gübremiz tam denk geliyor. Ne fazla ne eksik. üç beş torba gübrem kaldı. Bir yedi sekiz dönüm parçalar var. Onlar da onlar denk gelir inşallah. Bunları ezmesi de dert ya, kırılmıyor. Hadi başlayalım. Makinenin yüksekliği ayarlandıktan sonra şaftı çeviriyoruz. Pırpırlar dönmeye başlıyor. Bismillah. Açalım makinemizi. Gübre harbiden tam denk gelecek ya. Hatta birazcık fazla bile. Fazla olan gübreyi şu seyrek olan yere fazla atacağım. Evet arkadaşlar, ilerleyen videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.